Dün son dakika haberi vermiştik size, asgari ücreti söylemiştik. Bugün de genel konu bu olacak sanırım. Gerçekten politika had safhaya geldi. Size de aktarmaya çalışacağız. Biliyorsunuz dün asgari ücret şu şekilde açıklanmıştı. Bakan Işıkhan açıklamıştı. Peygamber Efendimizin işçinin alın teri kurumadan hakkını verin öğüdü, işçinin insan onuruna yaraşır bir hayat sürdürmesini sağlamanın bir lütfu değil, zorunlu bir vazife olduğunu hatırlatır. Bakan Işıkhan asgari ücret açıklarken enflasyonla mücadele sürecinin zarar görmemesi adına dengeli ve ölçülü şekilde hareket etmek durumunda olduklarını söyledi ve buna göre asgari ücret efendim yüzde otuz artış ile yirmi iki bin yüz dört lira oldu. Asgari ücretten bakalım e, siyasilerimiz ne tepkiler vermişler.
Evet.
Başlayalım.
Evet, şimdi T yirmi dördün haberine göre Cumhur İttifakı ortağı Destici'den asgari ücret tepkisi hakkaniyetsiz, adaletsiz ve yetersiz, düzeltilmeli şeklinde bir çıkış olmuş. Cumhur İttifakı ortaklarından Büyük Birlik Partisi'nin Genel Başkanı Mustafa Destici, iki bin yirmi beş için belirlenen asgari ücretin hakkaniyetsiz, adaletsiz ve yetersiz olduğunu belirterek bu karar düzeltilerek asgari ücret iki bin yirmi dörtte gerçekleşecek enflasyon da göz önüne alınarak artış yüzde elli oranında belirlenmeli ve net asgari ücret yirmi beş liranın üzerine çıkarılmalıdır demiş. Biz aslında muhalefetten bu tarz açıklamalar duymaya yani alışkınız ama Sayın Destici'den de duymak şaşırttı değil mi?
Alışkınız. Büyük Birlik Partisi lideri kendisi ve böyle bir açıklama yapmış.
Evet.
Yani ittifak içerisinde böyle şey ayrılıkları, görüş ayrılıkları olur. Çok normal diye düşünüyorum.
Ya şöyle aslında e, ben bu asgari ücretle alakalı bir yakınmak istiyorum. Yakınma durumum da şu aslında. Yani asgari ücret her zaman konu olan, her zaman tartışılan bir durum. Ama ben daha yani hiçbir ülkede bu arada ülkemizi tenzih ederek de söylüyorum. Asgari ücret açıklandığını ve mutlu olunduğunu görmedim ya. Yani her zaman daha yüksek bir beklenti, daha fazlası. Ne zaman bir İsviçre'ye döneriz mesela? Geçen haber okudum, adamlar paraları çok değerlendi diye üç yüz milyar frank satmışlar, dolar almışlar ki paraları değer kaybetsin ki ihracatları zarar görmesin.
Evet. Aynen ya. E,
Yani biz ne zaman T L satıp dolar alacak seviyeye geliriz acaba?
evet a, ya a, aynı fikirdeyim. Tabii ki orta yolu bulmak ne kadar zorsa işte mutlu etmek de o kadar zor bu işin içinde.
Yani bizim, bizim görmemiz biraz zor Şefik'in dediği olay değil mi? Belki biz görmeyiz öyle bir <laughs>
Belki.
İnanılmaz ya.
<laughs>
İnanılmaz ya. Yani aşırı para değerlenmesi çok ilginç geliyor bana.
Ben de şey düşünüyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da e, altı yüz yirmi sekiz dolar olarak belirtmişti. Ben e, Şubat ayında, yani e, asgari ücretin ilk alındığı tarihte bu doların ne olacağını merak ediyorum. Benim düşüncem de bu.
Evet. Şubat ayında asgari ücret kaç dolar? Yani şu anda kaç dolardı?
Şu an altı yüz yirmi sekiz olarak söylediler, evet.
altı yüz yirmi sekiz dolar. Şubat ayında tekrar sizinle paylaşırız kaç dolar olduğunu. Bir de sene sonuna kadar zam yapılmayacakmış. Bu bir senelik bir rakammış. altı ay sonra zam yapılmayacakmış. Sene sonundaki dolar bazına da hep beraber bakarız inşallah.
Evet.
Ben de e, T yirmi dördün yine haberi Zafer Partisi'nin açıklamasını, tepkisini okuyacağım.
Erdoğan çocuklarınızı açlığa mahkum ediyorum dedi. Sarayın bir dakikalık harcaması yirmi iki bin Türk lirası. Zafer Partisi Ekonomi ve Kalkınma Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Bartu Soral tarafından yayınlanan basın açıklamasıyla iktidar tarafından net yirmi iki bin yüz dört Türk lirası olarak belirlenen asgari ücrete tepki gösterildi.
Bir dakika değil. Bir dakika değil o. Ee, onun o şeyini yaptılar, hesaplamasını yaptılar. otuz beş saniye.
Bir dakika bile değil yani.
otuz beş saniye, otuz beş saniyede yani tabii ki şeye bölüyorlar. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın bir yılda harcadığı e, gideri şeye bölüyorlar. Saniyeye bölüyorlar. otuz beş saniyede yirmi iki bin lirayı harcamış.
Devam edeyim.
Evet.
Ee, Soral e, bu şekilde devam ediyor. Erdoğan yani kısaca sabit ücretle çalışan vatandaşımıza sizi, çocuklarınızı, ailenizi açlığa mahkum ediyorum dedi. Oysa sarayın bir dakikalık harcamasının yirmi iki bin Türk lirası olduğu gerçeğiyle karşı karşıyayız dedi. Bu da Zafer Partisi'nde e, Bartu Soral'ın açıklamaları.
Şöyle bir şey aslında izleyenlerimize sorsak sizce de iyi olur mu? Yani biz hani kendi aramızda sürekli konuşuyoruz ya, asgari ücretle gerçekten geçinilebiliyor mu? İstanbul için olabiliyor mu veya Anadolu'nun diğer şehirleri için? Bizi izleyenler eğer gerçekten geçinilebiliyorsa veya geçinilemiyorsa yorumlarını belirtirlerse bizimle. E,
Ya asgari ücretle neden geçirilmesin e, Yemliha lütfen ya. Şimdi hep beraber bir hesap yapalım. Şimdi bir dakika. üç bin beş yüz lira kira koyduk.
Evet.
Ondan sonra efendim bin lira faturalar.
üç bin lira eğlence.
üç bin lira eğlence.
ama şeyi de söylemeni rica ediyorum. üç bin beş yüz lirayı nerede ev tutacağını da lütfen belirtirsen.
Ya kardeş ben üç bin beş yüz lira veriyorum. üç bin
Allah benim gardırobun sağ kısmı boş.
<laughs> Aynen öyle.
Bırakırım. Üçe bırakırım ha.
<laughs> üç bin beş yüz lira kira, evet, e, bu bir şeyin yansıması. Sosyal medyada bir paylaşım yapmış bir vatandaşımız.
Evet.
üç bin beş yüz lira kira giderine yazmış. Çok merak ediyorum. Evi çok merak ediyorum açıkçası. Bir çay içmeye davet ederseniz efendim biz de hediyemizle gelelim. üç bin beş yüz lira kira verdiğiniz yeri gerçekten çok merak ediyoruz. Şöyle bir şey de var. Hemen Cem Toker'in X postuna gelelim. Biliyorsunuz Liberal Demokrat Parti'nin sorumlusudur kendisi. Dert etmeyin, sıkın dişinizi. Şunun şurasında sandığın zamanında gelmesine sadece kırk bir ay kaldı. Cem Toker'in postundan alıntılıyorum direkt. iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi ve iki bin yirmi sekizin ilk beş ayı. üç sene inim inim inletir. iki bin yirmi sekizin başında veya erken seçim yaparsa seçimlerden birkaç ay önce sağlam bir zam yapar. Unutursunuz bu sefalet günlerini. Yine gider verirsiniz oyunuzu. Biz biliriz birbirimizi demiş Cem Toker, şairane bir yaklaşımda bulunmuş.
Yani senin o dörtlüklerin bir tık üstü diyebilir miyiz?
Evet, bir tık üstü. Yani e, bana ben getir götürünü yaparım yani. O, o kadar bir dörtlük, yani bir dizeler olmuş. Öyle öyle dizeler olmuş, öyle söyleyelim. Bu şekilde bir açıklama. Cem Toker'in tweetini aktardık tabii ki.
Ee, Vallahi
Onu be- onu belirtmemiz lazım.
Onu belirtelim mutlaka.
<laughs> onu evet.
Evet.
Valla e, o zaman ben de Cumhurbaşkanımızın e, bu konu hakkında ne düşündüğünü vereyim isterseniz. Gazete Duvar'ın haberine göre bir Ocak'tan itibaren geçerli olacak net asgari ücret miktarını yirmi iki bin yüz dört lira olarak belirledik. Asgari ücret için açıklanan rakam net yüzde otuzu tekabül ediyor. Devletimizin işverene desteği yedi yüz liradan bin liraya yükseldi. Çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeme sözüne sadık kaldık. iki bin ikide yüz yirmi altı dolar olan asgari ücret altı yüz yirmi sekiz dolara çıkmış oldu. Yani asgari ücretin çalışanlara ve işverenlere hayırlı olmasını temenni ediyorum. Duydum ki C H P bugün meclise gelmeyecekmiş. Yollar açık olsun. iki bin yirmi beş yılı bir önceki seneden daha iyi olacak. Biraz daha sabır, biraz daha çabayla daha iyi noktalara geleceğiz. Ya ben aslında burada şeye takıldım bir noktada. Benim yaşım yetmiyor ama iki bin ikide yüz yirmi altı dolar olan asgari ücret diyordu. Bu hani başkanımızın söylediği mutlak doğrudur ama hani şu an mesela nüfusumuzun üçte biri asgari ücret alıyor. O zaman yüz yirmi altı dolar çok düşük geliyor çünkü kulağa. Gerçekten nüfusun peki bu kadar yüksek olan kesim de alıyor muydu o zaman? Yoksa daha mı azdı?
Yani
Yani T L'nin alım gücüyle alakalı diye düşünüyorum.
evet, alım gücü ki aslında asıl mesele alım gücü değil mi?
Evet.
Yani e, gerisi rakamlar çok da şey yapmıyor diye düşünüyorum.
Ve
Yani yüzde otuz, yirmi iki bin yüz lira vesaire bunlar bir şey ifade ediyor mu? Alım gücü ne endeksi bakıyor sonuçta.
Evet, yani genelde şu kıyaslanıyor. iki bin iki yılında bir asgari ücrete- ücretle kaç tane, örnek veriyorum, çeyrek altın alınabiliyordu?
O altın hesabına girersek biz
Hmm.
Ya bunun gibi buradan çıktığınızda ya da işte bunu gıda maddeleriyle endeksleyebilirsiniz veya
burada evet.
Ya şöyle ki şuna katılıyorum.
başka tür şeylerle.
Hani mesela yüz yirmi altı dolar altı yüz yirmi sekize çıkmış. Evet çok güzel ama dünya üzerindeki bir enflasyon da var ya. Belki de aslında bu rakamlardaki her manadaki uçuk değişiklik buna da bağlanabilir ya. Mesela Kanada'daki de ev fiyatları mesela yüz katına, yirmi katına çıkan yerler var. Hani bir noktada dolar mesela iki yüz dolarken şimdi o iki yüz dolar bin dolar oldu ya. Hani aslında çok derin, çok konuşulacak şeyler ya bunlar.
Hı hı.
O şekilde inanıyorum.
Hı hı.
Evet.
Aynen öyle.